İlkokul öğretmeninim. Kırmızı naylon topun dereye kaçmışsa, gözlerine yaş birikmesin, ne olur üzülme sen. Paçalarımı sıvar, ben alırım. Baban sana defter alamamışsa, üzülme sen çocuğum, ben alırım. İstiyorsan dondurma, pamuk şeker, ne yapar ne eder, ben alırım. Arkadaşınla küssen, küsmüşsen, onun da gönlünü alır, ben barıştırırım. O minik avuçların bende, ruhum sende kalır. Ödevini yapamadıysan eğer, görmezden gelirim. Heyecanına katılırım. Ben ilkokul öğretmeninim. Çocuğum, kalbim senin, sevgin bende kalır. İlkokul öğretmeninim. Kırmızı naylon topun dereye kaçmış.